Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün size Jackson firmasının yeni baslarından J S iki ürününü tanıtacağız. Özelliklerinden biraz bahsedeyim. Gövde ağacı olarak Hindistan sediri üzerine akça ağaç kullanılmış. Ee, iki pasif humbucker var üzerinde. Kontrol olarak <clears throat> manyetik volümleri ve ton diye adlandırıyoruz. Yine e, sap akça ağaç, klavye gül ağacı. Üzerinde e, Jackson'ın efsanevi e, klavye işçiliği, inleyler olan köpek balığı yüzgeci tarzında inleyler var. Bunları birçok gitarında görüyoruz zaten. Bir en önemli özelliği de aslına bakarsanız compound radius denilen on iki inçten e, ilk perdelerde on iki inç, son perdelere doğru on altı inçe kadar değişen radius. Bu e, enteresan e, bir rahatlık sağlıyor. Sololarda özellikle çok yüksek hızlara çıkan arkadaşlar görüyoruz Jackson'larla. E, sesini birazcık duyurayım size. Pasif bir bas olduğu için aslına bakarsanız manyetik karakterleriyle e, sadece anlayabileceğiz olayı. İki manyetiğimizin de açık olduğu pozisyonda. Yalnızca köprü manyetiğimiz açık. E, J S üç tanıtımında e, anlattığım üzere gerçekten köprü manyetiği performansları çok iyi. Jackson'larda yani tarz olarak beklemediğimiz bir performans olduğunu söyleyebilirim. O yüzden üzerinde durdum. Gerçekten çok etkileyici. Yalnızca neck manyetiğini duyalım. Evet arkadaşlar, Jackson J S iki modelini inceledik. J S üç ile ilgili videoları da sitede bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.